Geldik dörde. Whether'ı gene gönderelim mi? Whether şıkta zaten gene içeriye bakıyorum. Bir or'luk yok ki bir whether or ıpıpmadığı ya da ister ister vurgusu kullanayım. Bağlaç sorularında whether'ın yeri olur mu olmaz. Gönder. Peki hocam as if as though ne demekti? Korktuğum bir bağlaç gene bakın. As if as though mış gibi bir gerçek dışılıktan bahsederken genellikle bazı fiillere atıf yapar. Whenever her ne zaman. Şimdi whenever her ne zaman tehlikeli bir bağlaçtır. Neden? Her ne zaman böyle olursa, şöyle olursa. Hocam peki ben nasıl kullanacağım bu when'leri, whenever'ları? Whenever her ne zaman nokta nokta olursa hem işin içine bir zaman hem işin içine bir SSA koşul geliyor. Genelleme, bilimsellik, tanım cümlelerinde a, an, any, every özneleri görürseniz özellikle. Her ne zaman bir şöyle şöyle olursa, her ne zaman bir bitki işte fotosentez yaparsa gibi ya da her ne zaman bir organ yeteri kadar çalışmazsa ya da her ne zaman bir insan yalnız hissederse gibi bir genel cümleyle çok giriş yapar. Şöyle olur, böyle olur, şöyle olabilir, şöyle olacaktır gibi bir modal kullanımı, future kullanımı ile çok desteklenir. Although rağmen zıtlık bağlacımken, although rağmen sede sada zıtlık bağlacım. Because da için çünkü cümle ortası genelde çünkü diye çeviriyoruz. Ama artık neden sonuçlarda çeviri sorularında den dolayı çevirileri de gelmeye başladı. Bağlacın yerini değiştirebiliyorlar Türkçe çevirisinde. O yüzden den dolayı çevirisinde göz önünde bulundurulacak. Şimdi liposuction is not generally. Genellikle tavsiye edilmez. Bakın tavsiye edilmez dedi. Şimdi tavsiye edilmez, yapmamalısın, etmemelisin, kaçınılmalısın, şöyle olmalı, böyle olmalı. Özellikle <coughs> you shouldn't. Farklı bir versiyon geliyor. You shouldn't use X. X'i kullanmamalısın. You should avoid. Kaçınmalısın. Avoid from X. X'ten kaçınmalısın. You need take care of. X hakkında dikkat etmen lazım. You need take care of X. Neden? Allah aşkına. Neden? Neden? Hatırlayın annelerimiz bunu yapma. Ya neden neden? Şunu yapma. Yapmamalısın. Bunu etmemelisin. Neden? Bana nedenini söyle mantığa oturtturayım ki tamam yapmayayım. Öyle düşünün. Bunu gördüğünüz anda yapmamalısın, yapmalısın, yapsan iyi olur, tavsiyeler ya da kaçınmalar. Bunları gördüğünüzde bir neden diye sorarız değil mi? Liposuction genellikle tavsiye edilmeyen bir tedavi selülit için. It is invasive, saldırgan, istilacı ve potansiyel olarak hayatı tehdit eden bir prosedür. Bakın yapmamalısın tedbir, yapmamalı tedbir geldi. Diğer tarafta ne var? Olumsuzluk var. Bunu hangi bağlamlarda kullanabilirsin? Neden sonuç ya da koşullarda kullanabilirsin? Buraya bir neden sonuç da gelir. Buraya bir if eğer istilacı ve hayatı tehdit eden bir prosedürse yapmamalısın da diyebilir. Bunlar kullanılabilir. O yüzden doğru cevabın zıtlık olamaz. Her ne zaman o istilacı olursa mı genellikle tavsiye edilmez? Genelde diyorsun her ne zamanla çelişir zaten. Doğru cevabın ne olacak? Because.